Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diyelim?
Kafes koyma challenge annem.
Yok. Arkadaşlar birbirimizi tanıma challenge, tamam mı?
Ha doğru o.
Birbirimize bir, ay, birbirimize bir soru soracağız.
Ay!
Birbirimize bir soru soracağız arkadaşlar kendimize ilgili. Bilemezse kafamızı batıracağız. Bir saniye.
Ama saç falan belli olmasın anne.
Yo neyse. Bir saniye.
Zaten yaz ayındayız.
Evet arkadaşlar.
Önce sen bana soru sor.
Arkadaşlar. Şimdi ben sana kendime ilgili bir soru soracağım. Benim en sevdiğim şarkı yok. Onun bir sürü var.
Oho çok.
Gitmek istediğim ülke neresi?
Bu.
Şimdi eh.
Gitmek istediğim ülke bilmiyorum ama ama şey diyor hani. İsmi ne lan onun?
Hadi.
Ülkenin ismini unuttum ama biliyorum yani.
İtalya mı?
İtalya'yı zaten biliyorum.
Kore.
Buldum. Melisa'nın yaşadığı ülke.
Tayland. Hayır.
Ne? Ne?
Arkadaşlar gitmek istediğim yer Fransa. Yanlış bildi.
Fransa'da ne oluyor?
Fransa güzeldi işte. Geç.
Koy ama koy.
Ha. Hayır. Ben koyacağım bu arada. Hadi. <laughs> Öldürürüm seni. <laughs> Hadi.
Ananı ananı.
<laughs> Çok iyi. Sırada.
Hızlısın. Aa, gözümü görüyorum.
Evet.
Kollarım.
Evet senin Allah belanı versin. Evet şimdi sen bana sor.
He.
Bilerek yanlış cevap verdim. Ne yok?
Ben, ben zaten neleri, ben kendimi tanıyorum.
Hadi. Hadi.
Benim
Hadi.
en sevdiğim şarkıcı.
Aa. Ya. Allah cezanı versin. Değil bu nasıl soru?
<laughs>
Senin dinlediğin şarkılar kim şimdi? Blackpink. Neydi?
Uzi.
Aa, ay. Allah cezanı versin.
Şurası.
Dur. Dur.
Bu arada ikinci, ikinci Blackpink.
Hassiktir ya. Bir. Versene.
Bir tane videoda. Bir tane ben koyuyorum.
Dur dur ne bizim? Hadi.
Üç, iki, bir. Aynısını bana yapmıştın. Aynısını. Aynısını bana yaptın.
Boğulacağım gerizekalı.
Aynısını bana yaptın kızım.
<laughs> Nerede bu?
Bıcım gelmiş.
Aynısını bu arada bana yaşattı. Allah'tan burnumu kapatmıştım.
Ben bunu da kapayamadım salak. Kaldım şehirlerde sandım.
İkimizin de kanalına yükleniyor bu arada.
Tamam. Ben sana soruyorum. Benim en sevdiğim yemek ne?
Sarma.
Ay bekle ben, ben de şu an lazım.
Hayır, hayır. En sevdiği yemek sarma doğru.
Doğru bildi. Ya sıra sende.
Benim ee,
Kaldım şehirlerde.
ben en çok Uzun Hem şarkısını seviyorum.
Aa bu ne ya? Allah Allah. Asıl mahalle. Neydi?
Onun ismi senin uğruna bebek inan bana hadi hadi birazcık daha unutmayalım.
Ay zaten güzel bir ama. Bebek inan bana anlattım tane tane. Ya dur.
Ay, arkadaşlar bu arada önceden saçını siyah. İki, üç, tamam kalk. Yok ya da bir kere daha yapalım.
Bezver. Ay.
Nasıl?
Ne bu nasıl kaslar?
E bu ne? Kapasana.
Allah belanı.
Abla ben lastik tokamıyorum. Şöyle bağla. Bağlasam şöyle şöyle.
Çok kötü. Tamam devam.
Şimdi kim kime soruyor? Sen bana, sen bana soruyorsun.
Ben sana. Benim en sevdiğim
Şarkıcı.
en sevdiğim kanal.
En sevdiği kanal nereden bileyim ben adı?
Hadi.
En sevdiği kanal bir sürü aboneliklerde var valla.
Hadi.
Şey diyorum. Şey Des Destina'nın kanalı.
Yo. Yo.
Kim?
Nurdisina. Ekonomi çok süper. Dış işler yapsın süper. Dolar on yedi buçuk.
Yalan atıyorsun gibi.
Ne alaka mal hayır. İkinci de Ahmet Can Dündar. Sıra bende.
Tamam.
Hadi yapayım. Deniz bekle.
Ama ama örtü ver.
Deniz üstü köpürür. Ay canım. Tamam uzatma. Uzatma kardeş.
Ama o örtü ver. Ben örtüsüz yapamam.
Sen örtüsü yapamam.
Ben örtüsüz.
Karanfil kokuyor.
Özür dilerim.
Hadi. Hadi. Ben yapıyorum. Issız bir odada doğmuşum. Yalnızlığın ile. <laughs> Dur.
Ay.
Aa! Allah sana!
<laughs>
Bir, bir.
İkimizin de böyle kafaya omzu koyduğumuz foto. Tamam.
Böyle bir ikimiz de birbirimize kafamızı tutarız.
Şöyle tamam.
İkimiz de birbirimize kafamızı tutarız.
Seni ben koyayım.
Hadi. Hayır.
Hadi.
Hayır. Sen bana sor.
Bekle, ben bir kere ben kendimi koyacağım.
Hayır. Sıra ben. Mas sen bana soruyorsun. Hadi oynamıyorum lan siktir.
Hadi ama denize girmeyi izlemişim.
Hadi.
Söylüyorum.
Sor.
Ee, bir dakika. Sor, sorunun benim cevabı ne diyor? Unutmuşum. Benim renkler...
Biliyorum.
Ha, o değil. O değil.
Ha.
Benim renk karışımım olsa hangi renktir? Bunu çok eskiden söyledim sana.
Mavi veya mavi ve yeşil. Ne?
Mavi ve yeşil çok kötü olduğu için mavi ve mor karışımı çok güzel.
Aa, öyle şey girme. Ben demek ki en sevdiğim renk açısından söylüyorsun.
Renk karışımı sevdim mi? Gerizekalı.
Ya ya.
Yeniden soruyorum.
Hayır.
Başka bir soru.
Hadi tamam sor.
Benim en sevdiğim yemek.
Noodle. Acılı kebap.
Değil.
Lahmacun. Ciğer. Ciğer.
Acılı yumurta.
Yumurta.
Aa.
Acılı yumurta.
Ön, önce bana önce ne dediğiniz çok uzatmayalım.
La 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 la. La la la. La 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 la.
Onu iki kere suya koyarım kafanı.
Hayır.
İki kere kafanı suya koyarım.
Hayır sakın. Tamam.
Gel.
İnşallah bana gelir kimse görmez. İnşallah videom kimse izlemez. Dur. Önce sen o saçları düzelt Mahmut. Kaşgarlı Mahmut.
Bir dakika. Şey yapacağım.
Siktir ya.
Tamam, o zaman sen kendini istiyorsun.
Dur ben. Dur.
Üç, iki, bir. Ananı.
Allah Allah belanı versin.
Ananı, ananı.
Pu. Pu. Kulağıma gidiyor.
Ben yaşarım sevgi saçarım.
Alo. Çiçekçi. Alo. Abla. Devrim abla masayı dövüyor. Hadi. Ne güzel bir söz kaybetme. Allah belanı versin.
Sen bana söyle.
Kaldım şehirlerde sen. Ben en sevdiğim şarkılar. Kapak soru. Ya da yok en sevdiğim şarkıcı.
En sevdiğim şarkıcı bilmiyorum aslında. Şöyle bir tane um, şey. Hani bugün bir tane um, şarkı dinledim ya böyle en başlarda. O.
İsmi neydi o şarkı?
Ne bileyim ismini ben zaten
Mırıldan. Şarkıyı söyle bir.
Ben bilmiyorum ki, daha ben bugün şarkıyı duydum. İşte hani bugün voleybol oynuyorduk ya, o şarkı. En başta.
Bedeli var.
En baş, en başta açmıştık ya.
Bedeli var. Bedeli var. Tek başına zaten.
Evet bu.
Bu değil.
Şimdi Efecan mı?
Efecan evet. Aferin. Tek başına zaten. <laughs> Bilemedim. Kaç yıldır dinliyorum canım.
Kaç yıldır yoluna bak haber o.
Canım benim iki bin on dokuzdan beri dinliyorum. Baba bana göstermişti hani o şey var ya. O, <laughs> o küfürlü şarkı var ya. O.
otuz iki
E, aynen o. Yarı yarıda olsa ben de Ahmetli adamlar bir satmış şehrine bizim bu gençler keyfi.
Adamlar sana şehrine bizim bu gençler bakıyor keyfine.
Hadi koy. Kaytıramazsın. Yasin'den kaçarak gittin. Narkozdan kurtulamazsın. <laughs> Hadi. Koy. Saçlara bakın. Dalin. Yaşasın getirmiş. Al. <laughs> Bunlar da bunun yüzü. <laughs>
Bu bana tamam ödemeyeceksin.
Bir burayı. Su su. <laughs> Su su evet burayı. Yapma. Oynamam.
Ama sen de bana yapmıştın. Sen bana daha uzunluğunu koymuştun.
Burası sana.
Burası sana dair.
Hadi sen bana sor.
Ay burnuma kesinlikle kapamalıyım.
Hadi ya. Bu son arkadaşlar.
Ha, ha öyle bir şey yok.
Sen. Evet.
Öyle bir şey yok. Videoyu kapatmışız.
Hadi.
Ya bir dur ya, soruyor arıyorum.
Arkadaşlar burası da kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam mı?
Benim en sevdiğim kanal. Bir dakika ben de ayarlamam. Ha tamam.
Desin. Desin ha.
Ya e, YouTuber'lar mesela ünlülerden.
Ha. Ben. Tamam tamam söylüyorum. Ee, no.
Ya bir tane ya!
Yeter! Sen aynı söyleme. <laughs> Ekona. Ya bu kimdir? Ahmet Feride.
E, Esmadında.
Ay!
Pardon, pardon, pardon kaydı.
Kaiser kim?
Hani ben bakın.
He biliyorum. O Osmanlı.
Uzatmayalım. Uzatmayalım.
Deli.
Yok kafanı getirme.
Bana sana bize bir şey. Bu ne? Bu ne?
Dua.
Yaparsa da hayatta oynamam bir daha. Oynamam. Tükürürüm yüzüne.
Bir dakika bir kere de ben koyayım ama. Ay bunu sen istedin.
Ben ama ben oynamıyorum ha.
Ay neden?
Aynısını bana yaşattın.
Benim burnum. Benim burnum ağrıyor. Benim burnum ağrıyor. Allah belanı versin.
Ne yapayım ya? Aa, bir, bir de bu video bitince şu peçete oyunu oynayak.
Tamam. Allah belanı versin. Yeter. Burnum ağrıdı.
Ya tamam tamam bir daha öyle yapmak yok.
Yeter, şimdi peçete oynayacağız. Evet arkadaşlar. <laughs> Sorun yok, devam. Ağrıyor biraz. İnşallah bilmiyorum. <laughs> Videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
He, şimdi, şimdi, şimdi peçete oyuna baş.
Onu başka bir kanal videoda sonra kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Ve bir soru daha lütfen.
Bay bay.